Aydınlar, anketörler, kim varsa araştırmacılar hepsi bilirler ama objektif veriyi paylaşmak yerine kanaatini paylaşırlar. Yani bizim seçim seçim süreçlerinde hep sen soruyordun kim kazanır, İmamoğlu mu, şu mu ya da A K P mi, C H P mi falan filan. Ben böyle bir şeyi söylemenin kişisel kanaatimi yansıtacağını düşünürüm diye reddediyordum. Hiçbir zaman da paylaşmadım. Ne yazdım ne söyledim. Çünkü niye? Anket şirketleri de artık politize olmuş. Herkes işine gelen veriyi, parayı kimden alırsa ona göre düzenliyor. Türkiye'de, dünyada ve onu hoş, mutlu edecek şeyler yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla gazete, yo, şey, tenzih ederim işin dürüst yapanlar ama onları da bulmak
Yalnız Adil Gür burada değil, gıyabında konuşmayalım.
Arkadaşını satmayacaksın.
zorlaştı. Şunu söylüyorum. Gazetecilerin hani ya medya yanıldı falan. Hayır arkadaş, medya yanılmaz. Medya halkı aldatır ve bu oturup sonra da top şeye topu şeye sorumlu anket şirketlerine atarlar. Ya anket şirketlerine aldığımız veriler yayınlamasaydın, topluma bu, bu saçma anketi vermeseydin ama verdin.
Peki.
O anketi yaptı diye ben onu paylaşmak zorunda mıyım? Ben hiçbir anket paylaştım bugüne kadar hiçbir insanlarla. Çünkü niye? Ben insanları ciddiye alıyorum. Onun kanaati yeter bana.
Peki.
O